Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere kendi icadım olan 10 liraya mal edebileceğiniz, hatta 10 liradan daha ucuza mal edebileceğiniz bir slider göstereceğim size. Öncelikle bu slider'ı neyden yaptığımdan bahsedeyim. Burada görmüş olduğunuz bilyeli çekmece rayı var. 35 santim bir uzunluğa sahip şu şekilde. Ve açıldığında çok daha uzuyor. Şöyle göstereyim. Yani kadraja sığmıyor. Ama kapalı hali bu. Yaklaşık iki katına çıkıyor. Hemen hemen. Neyden yaptığımızı işte çekmece rayı ve üzerinde de şu GoPro aparat, GoPro ağzı var. GoPro mount diye geçiyor sanırım. Bu ağızdan kullandım. Şimdi aksiyon kameramızı bu şekilde şu J bağlantı kancasıyla veya şurada GoPro aksesuarlarını cep telefonumuzda kullanabilmemiz için veya fotoğraf makinemizde kullanabilmek için tripod çevirici, alttaki tripod çevirici ve bu da tripoda telefon takmamızı sağlayan aparat. Bunu şu J hook'u söküp bunu takabiliyoruz. Yani şu şekilde göstereyim. Hiç şey yapmadan. Şöyle. Evet. Şu şekilde telefonunuzda da kullanabilirsiniz. Ve ayrıca bunun kilit mekanizması da var. Bakın şurada kilit mekanizması var. Normalde de hiç oynamıyor kesinlikle. Çok azıcık bir şey oynuyor. Ama o kadar da sıkıntı olmaz. Şimdi bunu çıkartalım. Aksiyon kameramızı da takabiliriz bu şekilde. Evet, aksiyon kameramızı taktık bu şekilde. Burada bu 6,5 liraya aldım ben bunu. Hırdavatçılardan veya büyük yapı marketlerden temin edebilirsiniz. Çift olarak veya tek olarak satılıyor. Ben çoğunluğu yerde çift olarak buldum ama sonrasında teki de buldum. 6,5 liraya bunu aldım. Ve şurada da GoPro aparatı var. 50 cent desek 1,5 lira, 7 liraya mal oluyor. Hadi diyelim 10 lira. Gayet de yeterli amatör işi bir slider'ınız oluyor. Şu çantanın üstüne göstereyim. Çimde olduğumuz için problem çıkabiliyor. Zaten örnekleri göreceksiniz siz. Slider'ımız şu şekilde çalışıyor. Biraz problemler var açıkçası. Ben şu arasına da gres yağı sürdüm biraz daha. Şurada kırmızı kırmızı gördükleriniz gres yağı. Onu sürdüm daha iyi olması için, daha iyi kayması için. Bakın görmüş olduğunuz gibi. Şöyle kamerayı çevireyim biraz.
Bu arada çok güzel bir güneş ışıkta çekiyorum videoyu. Şu şekilde. Bakın bu şekilde kayıyor. Evet, ürün bu şekildeydi. Bunu kendim tasarladım. İnternette daha önce görmedim. Bilmiyorum, belki yapanlar olmuştur. Ama <clears throat> bir de ben göstereyim. Yani sizinle paylaşmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın. Ha, bu arada bu şekilde kendin yap projeleri istiyorsanız bunları da seve seve paylaşırım. Görüşünceye dek hoşça kalın. Bay bay.